Mallarının elinde kalmaması için böyle bir e, yönteme gidilmesi tabii mantıklı. Ama e, şuradaki kalabalığı görüyorsunuz. İnsanların ihtiyacı olduğu da aşikar. Dolayısıyla bu işi e, daha mantıklı bir hale getirmek lazım. Haftanın birkaç günü açılırsa bazı yerlerde bu yoğunluk da azalır. İnsanların ihtiyacı da giderilmiş olur.
Ürünün malını satması için iyi bir şey. Onun dışında buradaki her şey markette de aynı fiyata var. Bu kadar.